Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Ve giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, Brawl Pass aldım. Siz de biliyorsunuz. El Primo değiştirdim arkadaşlar ya. Görev var çünkü. Çok görevler birikiyor arkadaşlar. İki hesabı yetiştirmek zaten çok zor. Ama bir de Brawl Pass gelince Brawl Pass'in görevleri de zorlu oluyor. Zorlu görevler. Ama bence Brawl Pass'te daha çok görev gelebilir. O kadar 170 taş veriyorlar. Durun durun, şu şey ultili şeyle nereye kaçtığını zannediyor. Ay, yanlışlıkla ultiye bastım sonunda. Neyse. 4, 3, 2, 1, 0. Çok time yaparız. Aha, Mortis. Dur, çaktırma. Çaktırma şuradan şöyle. Ve kaçamazsın. Şöyle bir yerde biliyoruz arkadaşlar. Ne haber? Leon var abi. Leon tehlikeli. Arkadaşlar, kupa kasacağız. Ben Barley'i alayım en iyisi. Biraz kötü bir seçim. Aslında kostümü var. Ama ben bu Barley'i daha çok seviyorum. Supercell ID'ye bağladığımız için geliyor. Arkadaşlar, Nonolive'da canlı yayınlar başlatacağım. Bu videonun altına profilimin resmini koyarım. Takip edersiniz. Unutursam da belki yorumlar eklerim. Olmazsa da Nonolive yayın başlatmadan önce yazarım. Arkadaşlar, ben yayın başlatıyorum diye. Zaten size bildirim geliyor ya. YouTube'da Eymen Emek video ekledi falan. Neyse. Ölmeyecektik orada da. Menzil bitti. Hadi Brock. Hadi Brock. Eğer bu arada bu Öyle Ara diye bir arkadaşımız vardı. En önceki videomu çektiğim kişi. Ama hesabım var diyor. Bilmiyorum hala var mı ama Google Play'e bağladım falan diyor.
Google Play ile giriş diye bir buton var ya arkadaşlar. Ona bağladım falan diyor ama bilmiyorum yani. İki tane hesabı var şu an. Bir tane zaten yedek bir sürü hesabı vardı. Tomar 753 mi ne vardı? Siz de bilirsiniz yani. Hepsini benim söylememe gerek yok. Şimdi bakın yük almaya gelecekleri için canları azalıyor. Dynamike gücü. Neden ben öldükten sonra <laughs> hemen ölüyor? Bir de üçüncü de oluyoruz yani. Eksi de yok, artı da yok. Onun için aslında artı var. Arkadaşlar 16.500 kupayım şu an. Bu video uzun olur. Arkadaşlar normalde yayın açıp Minecraft sonra şey oynamayı, Minecraft şans bloğu oynayacağım. Yani planımda şu an bu var. Şans bloğu. Sonra normalde sahte yapan çocukları trolleyeceğim. Hesap Brawl Stars. Sonra başka ne var? Hemen kus oynayabiliriz iki tur falan yani. O zamanki <laughs> keyfime bağlı ama yani Minecraft oynarız muhtemelen. Bitkisel tonik ölecek zamanı bulan kişiler. 1. Oha ya, adamın iki yükü vardı bir anda. Buraya gelen herkes ölüyor bir şekilde abi. Sakın o yüzden buradan yük almayın. Gördünüz mü? Kesmiştim zaten. Ama arkadaşlar hem görev yapıp hem kupa kasmak istiyorum. Ama bu kupa kastıklarım gidiyor arkadaşlar yani. Ben 500'ün üzerine çıkarmıyordum. Ama çıkarmak zorunda kaldım. Karakter çıkmadı çünkü. Ben çıkarmıyordum. O da çıkmıyordu. Öyle bir şey vardı. Yani o zamanlar Brawl Pass alamıyordum. Taşım yeterli değildi. Neyse en azından ikinci olduk ya. Arkadaşlar Piper var. Belle var ve Max var. Arkadaşlar Stu zaten yeni gelmedi de ben Stu ile çok oynamadım ama yeni geldi gibi düşünüyorum. Max bana şu sezonun başında çıktı. Bir 30 gün falan olmuştur. Belle zaten daha geçen gün. Direkt ondan sonraki sabah mı? O zaman ne videosunu koydum Belle'nin. Piper zaten o daha da yeni. Hayır, Belle'den birazcık sonra.
Bence ben Primo alacağım ya. Ben şu aksesuarı almayacağım. Arkaya atmak güzel oluyor da. Arkaya atınca arkada alerji oluyor. Bir kez de şanslı olalım. Şurada iki tane falan böyle bir yük olsa ya. İlla yürüttürüyor. Durun durun durun. Şşş, bekleyeceğiz bak şimdi. Ya üf, kaçırdı. Ve tam kırmaya geliyordu. Bir keresinde ben böyle bekliyordum arkadaşlar. Tam kırmaya geliyordu Dynamike böyle. Aa, yapmayın kardeş hadi. Neyse o tarafta kırıyor. Bu tur ben çok etkin olamayacakmışım gibi görünüyor. Çünkü orada kutu alacaktım. Edgar ve Nita bekliyordu. Bak akıllanmadım, geri geldim hadi. Neredesiniz? Gitmişler muhtemelen onlar da daha iyi toplamıyor. Allah öldü. Yok burası boş, gitmişler. Mesela ben şöyle kenarlarda dolaşıyorum. Daha tehlikeli aslında ama. Ben tehlikeyi severim. Hop. Doğru. Buralarda muhtemelen birileri var. Oho, adamın takımı gidiyordu. Kaçtı tabii tabii, hep kaçın. Hep kaçın. Anca kaçarsınız. Dur gel gel kutup ayısı gel. Sıfır yüklüsün sıfır. Sıfır yüklü 13 yüklü adamlara dalma lütfen. Neyse ben burada bekliyorum. Tamam ben yokum burada. Hadi siz birbirinizi yiyin. En azından bir kupa alayım. Lütfen gitme. Lütfen yerim belli olmuş mudur? Oldu. Ne yazık ki ateş ettiği için oldu. Hadi. Hadi. Primo. Hadi ben şu yükleri de gidip alayım. Baba Max orada Alarda'yı yem olarak kullandı. Hadi git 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 git. Alarda sen halledersin o tarafı. Halledemedin. Hayır lütfen abi. Oyun kastı. Oyun kastı bir anda. İnternet işareti de vermedi, gördünüz değil mi? Oyun kastı.
Neyse arkadaşlar, ben bir dakika durduruyorum. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben artık burama kadar geldi. Belli alıyorum. Arkadaşlar o videoda ortada doğduk. Kupamız az herhalde o yüzden. Birilerinin kupası çok az değil ama az yani yine. Ama altına belli iyi kostüm abi ya. İyi de karakter. Ama sadece tek bir eksiği var. <laughs> Ayardan ölmesi. Tamam Max, sen orada oyalanır mısın? Tamam geldi Alarda. Hadi lütfen öldür. Bunlar birbirini mi öldürdü acaba? Çok hızlı oldular. Abi arkamda her taraftan sıkışmaya başladık. Kaçın. Buraya bilerek tam Zula koymuştum. Oy kapanı. Yani bari git aksesuarına biri öldür de Ali Arda yükünü alsın ya. Sıfır yüke düştük ya. Onun da yükü yok. Arkana Edgar çıkınca ben. Durun bir dakika. Dur bir dakika. Ben bunun savaş topunu alacağım arkadaşlar. Bu kim? Şunu davetle yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kulübümüze girdi. O yüzden bir şey oldum da. Biz kulübü çok tanımadığımız insanları almak istemiyoruz. Yani uzaktan tanısak da tanımadığımız insanları almak istemiyoruz arkadaşlar. O Supercell'in o şeyine ben çok gıcık oluyorum. Küçük çocuklara konuşma yasağı. İşte bak kulüpten konuşabiliyorlar yine. Adam konuşmak istemezse takımdan ayrılır. Çıkar, bu kadar basit yani, değil mi? Neyse ya, Supercell. Bu oyun eskiden daha güzel değil miydi arkadaşlar? Eskiden daha güzel diyenler yoruma 1, daha kötü diyenler yoruma 2 yazsın.
Ya tamam, bazı şeyler daha kötü olabilir de. Ya biraz şimdi de saçmaladılar. İnşallah yemeyiz, yiyeceğiz, yiyeceğiz. Marki bari ulti atsaydın şöyle orayı. Bari en azından denemiş olurdu. Bir taraftan atacaklar, bir taraftan sıkışacaklar. Eğer oradaki çalıların içinde saklanırlarsa ölecekler. Çünkü aralarında bizim Bella'nın en sevdiğim yanı olacak. Böyle dolaşacak, böyle böyle böyle. Değil mi? 001. Altına belli. O canım çok azaldı, canım çok azaldı. Su çok fena. Ve Maki attı. İşte pro adam buna denir ya. Gene tekrar oynaya tıklamadık ki. Dur bir dakika, kulübede. Efe dedi. Mehmet Efe mi yazdım adama? Arkadaşlar kulübe istek gönderirseniz almayabiliriz. Yani katılımı bir açık yapmış, o yüzden gelmiş. Kim diyor merak ettim de o yüzden yani. Ama ileride büyürsek yani birazcık daha böyle şey. Yani bu aile biraz büyüsün, sizi kulübe alırım yani. Çünkü yeriniz bende büyük. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. 001 gücü. Arkadaşlar. Hesap çalan çocukları Nonolive'da yakalamayı düşünüyorum. Yani Nonolive'da yayın açacağım. Sonra Nonolive'da yakalayacağım yani. Anladınız siz. Profilime bırakırım. Takip etmeye tıklayın arkadaşlar. Takip edince bildirim geliyor çünkü. Ben uygulaması bende yüklü. İsterseniz yükleyebilirsiniz uygulamasını. Aslında topu bırakacaktım orada. Zula'yı basıp öyle bırakacaktım. Adamlar Zula'ya çarpardı tabii de. Neyse. Kimse Belle'yi yenemez. Geliyor. Geliyor. Banka soygunu yaparak geliyor. Arkadaşlar Brookhaven hikayelerin devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlara 3 yazın. Brookhaven hikayeler güzel bence ama benim o videoda biraz sesim kısık gelmiş. Gizemli olsun diye sesimi birazcık ince, yani kısık gibi yapmıştım. Biraz fazla kısık algılamış. Yani Güzel bir tablet falan da var yani. Güzel uygulamamız da güzel ama böyle oluyor. Arkadaşlar bir de bir tane video yapacağım. Siz bana bundan sonraki YouTube videomda o mu olsun? Yorumlara yazın. Efsane maçlarımı koyacağım o videoya. Bayağı bir uzun bir video olacak o da. Kutup ayısı arttı zaten. Neyse çok konuştum arkadaşlar. Kaç kupa yaptık ki? 8'de. Neyse son maç öyle videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar normalde yayın açacaksan topluluktan değil, topluluk bilgisayarlarda yapılıyor. Ben tabletten çekiyorum ama bilgisayardan denemeye çalışırım yani. Bilgisayar çok kullanmıyorum arkadaşlar. Bizde var bilgisayar 2 tane. Hatta 3, yok hatta 4 arkadaşlar. İkisini çok kullanmıyoruz ama iki tanesini çok kullanıyoruz. Hatta biri çok yeni. Öyle söyleyeyim size. Ama ben tabletten giriyorum. Hayır, geliyor. Bak geliyor, bak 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 bak. Sinsice. Burada saklanıyor mu? Bu taraftan neden çıkıyorsunuz ya? Ben canım dolmasını beklemiştim. Yanlış yaptık demek. Hadi böyle işte beklersiniz. Yapma. Atmadı. Atardı. Ultiyle yapsa atardı. Yupi ya böyle. Onlar tutmayacak mıydı ya? Top yanlarından geçti. Öldüremedim ki, bastım bastım gitmedi. Neyse arkadaşlar bu videomuzda 30 kupa kastık 18 dakikada. Daha hızlı kasabilirdik. Ama bildiğiniz gibi kutup ayısı hesabını yeni açtığı için arkadaşımız kupası birazcık düşük. Yani 3500 falan işte 3459. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bir de Nonolive'daki yayınlarımı yani profilimi bırakmaya çalışacağım. Söylemiştim zaten. Neyse görüşürüz, bay bay ya. Sizi seviyoruz.